Ben bir hata yaptım. Anime kızlarının olduğu oyunda yedi günümü hayatsız gibi geçirdim. Peki ya neden Bünyamin böyle bir şey yapmaya gereği duydun diye soracak olursanız... Sırf bir tane o çocuğu gelip benim karakterlerimin kötü olduğunu dile getirip kendisinin düşük seviyeli karakterlerin benimkilerden daha iyi olduğunu söylediği için. Ama Bünyamin bu saçmalığın daniskası. Biliyorum. Fakat yapacak yok. Merhabalar beyler bayanlar, merdivenden kayanlar. Bendeniz Bünyamin ve bugün sizlerle beraber Genshin'e yeniden başlıyoruz. Hepinize şimdiden iyi seyirler dilerim. Videoya geçmeden önce sadece bu değil attığım bütün videoları uğraşarak hazırlamaya çalışıyorum. O yüzden bir like'ını rica etmek istiyorum. Hem sen hiçbir şey kaybetmiyorsun fakat bana bayağı bir yardımcı oluyorsun. Ayrıca üstüne bir de abone olursan gerçekten tadından yenmez. Şimdi videoya geçebiliriz.
Şimdi <laughs> geliyor. Ana hesabımda Aether, Aether'la oynuyorum. Bu yüzden bu hesapta Lumine'le oynayasım var. Ama Lumine'i de sevmiyorum. O yüzden tekrardan Aether'ı seçeceğim. Ve eee, Efsane Kral geldi. <laughs> Efsane Kral koyacaktım da yani yeter, tamam. O zaman güzel bir isim olan Bünaymin koyalım. Evet, gördüğünüz gibi.
Lumine!
Kardeşimizi alıyorlar. Hayır. Ne oluyor?
Wait! Don't go! Give my sister back!
Kardeşimi geri ver. Ananı sikerim. İşte aynen böyle.
And just like that, the god took away my sister.
Oh, tam konuşmuş.
Some kind of seal was cast upon me, and I lost my power. So while we used to travel from world to world, we are now trapped here.
Hı.
How many years ago was it? I don't know.
Ben biliyorum ama <laughs> konuşmayacağım.
But I intend to find out. When I woke, I was all alone, until I met you two months ago.
Yeah, Paimon really owes you for that. Otherwise, Paimon likely would have drowned. So Paimon will do her best to be a great guide.
Evet, Paimon'a da balıkçılık yaparken şey yapmışız. O da bizim rehberimiz olacak.
We should head off. Let's get going!
Tamam, şuradaki ada bu bölümde gider miyiz bilmiyorum. Fakat evet, oyuna resmi olarak başladık.
Biraz ilerledikten sonra rüzgar gücünü elime geçirmeyi başardım. İlk gücümüzü işte bu şekilde elde ettik.
Ondan sonrasında Paimon'la ormanda gezmeye başladık.
Huh? Look at that!
Gezerken ne hikmetse ejderha ile konuşan bir adam fark ettik.
Is he talking to a dragon?
Ondan sonra gücüm azmaya falan başladı. Ejder bu huysuzlandı.
Who's there?
Vallahi iyi paçayı kurtardık. Sonra bir tane gara atladı önümüze. Tuttu yaka paça şehre götürdü bize. Şehir de bir şahane ama onu da söylemek lazım. Sen şu işe bak. Ejderha tekrar gelmesin mi? Beni de aldı bir kasırga, çıkardı arşa. İki toka yaptım ibneye, akıllansın diye. Yere inince bu sefer de yol yüzbaşı geldi. Ulan harbiden bir rahat yok ya. Şimdi de kumandan vekilinin önüne götürecekler beni.
Bu benim kaderim.
Vallahi kaderim benim bu ya.
Bu benim kaderim. Kaderim benim bu.
You a new ally? Or a new storm?
Ben buyum.
Jean, I've brought them.
Ve kumarı açtık.
Kumarı mı açtık? Bünyamin, bu şeyin kumar olduğunu nereden çıkardın? Burada güzel mi güzel hanımlar var. Hadi size bu çağırma olayının mantığını ve videomuzun amacını anlatayım. Bu gördüğünüz şeylere sınırlı süreli karakter bannerları deniliyor. Yani oyunda gördüğümüz karakterler ayda yılda bir gelip buraya koy-, koyuluyor. Eğer ki bir karakteri istiyorsan onu bekliyorsun ve onu topladığın yazgı taşlarıyla çağırabiliyorsun. Tamam Bünyamin, bunun ne sıkıntısı var ki derseniz var. Çünkü istediğiniz karakter garanti değil. Yani belirli şartlar altında. Oyunda sınırlı süreli bannerlar harici bir banner daha var. Burada yedi farklı beş yıldızlı karakter var. Tamam, bu da iyi fakat sınırlı süreli bannerlarda istediğiniz karakteri elde etmenizi kısıtlıyorlar. Nasıl mı? Ya yüzde elli şanslı sınırlı süreli karakter gelir ya da bu karakterlerden biri gelir. Oyunda buna elli elli deniyor ve evet, bu oyuna <laughs> para yatırıp daha fazla direkt almanız da bu özelliğin kumar olduğunu açık ve net bir şekilde belirtiyor. Fakat üzülmeyin. Eğer ki elli ellinizi kaybederseniz bir sonraki beş yıldızlığınız garanti sınırlı süreli karakter olacak. Tabii en fazla doksan direkt daha gerekiyor ama neyse. Peki bu videonun amacı ne? Kendimi azıcık test etmek istediğim için bu oyunu oynayacağım yedi gün zarfında on bin tane primo toplayacağım. Bu primoları oyun içinden elde edebiliyoruz ve yüz altmış tanesi bir deliğe tekabül ediyor. yüz direkt bile değil ama neyse. Oyuna hiç para yatırmadan bunu yapmak azıcık zor olacak ama hadi hikayeyi bir kenara bırakalım ve ilk günün progresinden başlayalım. İlk olarak Mondstadt'ın ilk hükümdar görevini bitirdim. Ondan sonrasında ise karakterlerimi çoğu zaman yükseltmeye çabaladım. İlk başlarda primo kasabileceğim en iyi yol görevleri yapmak olduğu için ikinci hükümdar görevi için lazım olan macera ödülüsüne erişmem gerekiyordu. Ben de bunun için Amber'ın hikaye görevini bitirdim ve bu bayağı bir yardımcı oldu. Fakat bundan önce oyunun ilk banneri olan Noel bannerinden hem Beidou hem de Chongyun çıkardım.
Beidou attı. Güzel. Chongyun tamam tamam tamam.
İkisi de oldukça kaslı karakterler bu arada ve bu mücadelede işimize bayağı bir yarayacaklar.
Noel güzel çıkıyor şu an. Hem Chongyun hem Beidou attı.
Gerekli olan seviyeye geldiğimde ikinci hükümdar görevini de bitirdim ve günümü sonlandırdım.
When your homeland returns to this world, we shall revel in its glory.
İkinci günün başlangıcında iki bin primoya çoktan ulaşmıştım. Hani böyle deyince çok kolay geliyor ama sadece başında böyle kolay. yedi günde on bin yapmak hala bayağı zorlayıcı. İkinci gün ver elini o görev, ver elini diğer görev diye diye bayağı bir hikaye görevi tamamlayıp üstüne keşif yaptım ve üçüncü güne geçtim. Üçüncü gün eventleri açmış olduğum için olan iki eventi de yapmaya çalıştım. Üstüne bir de rüzgar özlerini topladım ve oradan gelen ödülleri aldım. Ve günü böyle sonlandırdım. Bir sonraki gün karakterlerimi daha kaslı hale geçirmek için çabaladım. Ve evet, buranın sırtlayan yerlerden birini açtık. Ejder Sırtı. Bu karlı dağda aldığımız bütün sandıklar çok daha fazla primo sağlıyor. Bu yüzden amaçlarımdan birisi buradaki bütün sandıkları açmak. Çünkü diğer bütün yerlerden daha fazla kazanacağız ve bu bizim için iyi. Aynı şekilde ikinci ulus olan Toprak Ulusu'nun hükümdar görevine, yani Liyue'nin hükümdar görevine başladığım gün dördüncü gün oldu. Ondan sonrasında günümü sonlandırdım. Beşinci gün Ejder Sırtı'ndaki kızıl taşları çoktan toplamıştım. Ondan sonrasında ise gidip hükümdar görevlerine devam ettim ve Liyue'nin hükümdar görevlerini de bitirdim. Artık kapalı ulus olan Inazuma'ya geçebilmek için sadece birkaç görev kalmıştı. Peki ya neden Inazuma bizim için önemli şu an, bunu söylemem gerekirse. Çünkü bu banner'daki Raiden'i almak istiyorum ve Raiden Inazuma'nın tanrısı olduğu için e, Raiden'in yükseltme eşyaları tamamen Inazuma'da. O yüzden olabildiğince hızlı olmam lazım. Fakat Inazuma'ya geçmeyi sonraya bırakarak günümü sonlandırdım. Altıncı gün kardeşimle ilgili biraz daha bilgi edindim ve ondan sonrasında Yeşim Konağı tamir etmek için malzeme topladım. En sonunda da gidip Dingin Çay Çaydanlığı'nın görevini yaptım. Dingin Çay Çaydanlığı bize yaklaşık altı yüz primo sağlıyor. Arada sırada yapılabilecek bir şey öyle hobi olarak falan ama öyle yani çok yardımcı olmuyor. Evet, son gün yani yedinci gün. Yedinci gün için aklımda toprak özlerini toplamak ve Liyue'deki tapınakları açmak vardı. Öyle de yaptım. Liyue'nin yediler heykelini on seviyeye getirdim ve beş tane de tapınağını açtım. Toprak özlerini toplamamla açılan bir dünya görevini de yaptım ve bu da bize azıcık sandık verdi. Bunları yaptıktan sonra Inazuma'nın giriş hükümdar görevini yaptım ve artık önümüzde artık hiçbir şey kalmadı. Ve işte mücadeleyi tamamladığım o anlar şimdi karşınızda. Ve evet, buradayız. Videonun son durağında. Gördüğünüz gibi tam olarak dokuz bin dokuz yüz altmış iki primogemimiz var. on beşte bir işimiz var bu arada. Archon Quest'i yaptığım için geldi orada. Çok güzel. Şimdi Tombili'ye giriyoruz buradan. Ve Tombili'ye girdikten sonra dekorasyon oluştura giriyoruz. Burada gördüğünüz gibi üretim sırasında iki tane şey var. Ve bir bu. Ve iki de bu olunca güven rütbesi yükseldi. Vay canına, Bünyamin gerçekten bunu nasıl yaptı? Tamam, bunları bayağı güzel ayarlamış bu arada. Tam oluyor çünkü. Ve güven rütbesine geldiğimde buradan arkadaşlık ay iki level olmuşlar. Ve rütbe bonusuna geldiğimde gördüğünüz gibi altmış primogem bize sağlıyor. Ve ödülleri al diyorum. Ve Hazır mıyız?
If you ever
Hadi. İşte bir haftadır çalıştığımız bütün her şey bu şey içinde. Oğlum çok güzel duruyor lan. <laughs> Oğlum ben bunları harcamaya kıyamam ki amına koyayım. Oğlum çok güzel duruyor. İşte bu şekilde mücadeleyi tamamladım. Şimdi küçük bir şekilde hesabı göstermek gerekirse Ejder Sırtı Ağacı dokuz seviye, Mondstadt yedilerin heykeli on seviye, Liyue'nin yedilerin heykeli on seviye, hesap otuz iki Adventure Rank, yetmiş yedi toplam dileğim var ve evet her şey bu kadar. İlk olarak mücadeleye beni başlatan o çocuğuna buradan selamımı iletiyorum ve videoyu burada sonlandırıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben Bünyamin ve bugünlük benden bu kadar. Görüşürüz ve bay bay.
Daha fazla yaralama. Ben mi sevmedim seni?